Herkese merhaba arkadaşlar. Karşıma bir tane sayı basamakları sorusu var. Şimdi bu tür sorularda AB ve BA iki basamaklı sayı dediği için öncelikle burayı 10A artı B eksi tamamına ait olacak arkadaşlar. Eksi 10B artı A eşittir 54 şeklinde yazdım. Buradan 10A artı B eksi 10B eksi A o da eşittir 54 olarak geldi. Buradan 10A'dan A'yı çıkarttığım zaman 9A, B'den de eksi 10B'yi çıkarttığım zaman eksi 9B o da eşittir 54 olarak geldi. Her tarafı 9 parantezine aldığımda A eksi B eşittir 54 olur. Her tarafı 9'a böldüğümde A eksi B eşittir 6 olarak gelecek. Buradan olası durumlara bakalım şimdi. 6'ya 0, 7'ye 1, 8'e 2, 9'a 3 olarak gelecektir. Burada dikkat edilmesi gereken husus arkadaşlar B'nin 0 olamayacağı. Neden? Çünkü B de iki basamaklı bir sayı. 0 verdiğim zaman tek basamağa düşecek. Onun için buradaki ihtimali eliyorum. Geride elimde 3 farklı durum kalıyor. Yani cevabımız 3 olarak gelmiş olacak.